Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesine ait uygulama alanında bölgeye uygun şekilde yetiştirilen Jumbo Böğürtlen bahçesinde hasada başlandı.
Tamam, at kutuya yavaşça.
Hasat programına Ömer Halisdemir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu, Tarım Bilimleri ve Teknolojileri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Şekeroğlu, akademisyenler ve öğrenciler katıldı.
Diğer, diğer alanda çalışıyordu gençler. Evet, Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakültemizin uygulama alanı Böğürtlen tarlasındayız bugün.
Evet.
Ee, sizlerle de karşılaştık arkadaşlar. Ee, tabii e, tam da Y K S biliyorsunuz tercih dönemine girildi. Ee, Tarım Bilimleri ve Teknoloji Fakültesi üçüncü sınıf öğrencileri olarak Y K S'de e, üniversitemizi ve fakültemizi özellikle, yani bulunduğunuz bölümü seçmek isteyen öğrencilerimize bir tavsiyeniz var mı?
Uygulamalar ar- arazilerde ve e, laboratuvarlarda. E, hocalarımız zaten her derste uygulamalı derslerimiz oluyor laboratuvarda veya arazilerde. E, aşılama mesela veya budama e, burada gelip uygulamalı bir şekilde öğrenebiliyoruz. Zaten e, eğitim dilimiz İngilizce, e, hocalarımız da çok donanımlı. E, bu yüzden tavsiye ediyoruz.
yüzde yüz İngilizce eğitim alıyorsunuz.
Evet.
Uygulamaları yerinde görüyorsunuz.
Evet.
Hem bitkisel üretim hem tarlada hem diğer alanlarda hayvansal üretimde. Yani şunu diyorum ben, tar- e, Türkiye'deki tarımın geleceği sizlere emanet arkadaşlar. Tebrik ediyoruz.
Evet.